Merhaba arkadaşlar, Tarkan Özvardar ben. Bugün YouTube kanalımızda sizlere özellikle bazı köpek sahiplerinin kuru mamadan doğal beslemeye ya da natural beslemeye geçiş konusunda bir takım endişeleri olabiliyor ya da nasıl geçecekleri konusunda bilgileri olmayabiliyor, kendilerinden emin olamıyorlar. Nasıl geçecekler kuru mamadan natural beslemeye? Bu çiğ olabilir ya da ısıl işlemli olabilir. Yani tencerede özel rasyon da hazırlıyor olabilirsiniz köpeğinize. Kuru mamadan bu tip beslemeye nasıl geçeceksiniz, natural beslemeye, bu konuda sizlere bilgi vermek istiyorum. Şimdi tabii şöyle düşünmek gerekiyor. Kuru mamalar endüstriyel ürünler ve kuru mamaların köpeğin bünyesinde oluşturduğu, mide bağırsak sisteminde oluşturduğu etkilerle natural gerçek besinlerin, natural şekilde kullanılan besinlerin oluşturdukları birbirinin aynısı değil. En basitinden mide pH'sı, yani mide asiditesine baktığımız zaman kuru mamaya karşı midenin oluşturduğu asidite ile gerçek mamaya ya da çiğ beslemeye verdiği reaksiyon neredeyse 3-4 birim pH farkı içeriyor. Dolayısıyla da bu tip farklılıklar geçişler esnasında sistemin birazcık reaksiyon vermesine ya da uyumlanmada sıkıntı yaşamasına neden olabiliyor. Özellikle de köpek uzun bir süreçte kuru mamayla beslenmişse sistem tamamen buna göre dizayn ediliyor. Örneğin bağırsak mikrobiyatası buna göre kurgulanıyor. Çünkü siz genellikle hep aynı mamayı veriyorsunuz ya da markaları değiştirseniz bile 3 aşağı 5 yukarı sistemleri birbirinin aynı ve formülleri birbirinin aynısı olduğu için değişen çok fazla bir şey olmuyor. Mikrobiyata buna göre şekilleniyor ve mikrobiyata dediğimiz şey besinin sindirilmesi ya da emilmesinde görev alan yararlı bakteriler. Şimdi siz yeni bir şeyler kattığınız zaman ya da yeni formlar kattığınız zaman bunun karşılığı olmuyor. Yani köpek gerçek fresh ürünler aldığı zaman bünyesine ve taze bir şeyler yediğinde ya da tencerede hazırlanmış bir şeyi yediği zaman, çeşitlilik olduğu zaman, işte sebzesi, eti, protein kaynakları söz konusu olduğunda, meyvesi söz konusu olduğunda tabii ki birazcık sistem şaşırıyor. Bu sebeple eğer köpeğinizi kuru mamadan doğal beslemeye, natural beslemeye geçirmeyi hedefliyorsanız, söylediğim gibi bu çiğ olsun, ısıl işlemli olsun, bunu mutlaka alıştırarak yavaş yavaş yapmanız gerekiyor. Bu da şu şekilde kurgulanması gereken bir şey. Sizin köpeğinize günlük verdiğiniz bir kuru mama miktarı varsa o miktardan çok az bir parçayı çıkartarak yerine ısıl işlemli ya da çiğ etiniz, sebzeniz, meyveniz, bunlar hazır ürünler de olabilir, firmalar tarafından kurgulanmış. Bunun haricinde kendinizin yaptığı ürünler de olabilir. Doğru şekilde hazırlanmış rasyonlar. Çok az miktarda mamasına katmaya başlıyorsunuz ve ilk önce reaksiyona bir bakıyorsunuz. Birkaç gün bu ölçüde gittiğinizde <coughs> köpeğinizin herhangi sindirimde bir blokaj, yani kusma veyahut da reflü veyahut da sürekli bir gaz çıkartma gibi bir problem yoksa, dışkının kıvamı ve şekli ciddi anlamda bozulmuyorsa yavaş yavaş kuru mama miktarını azaltıp natural beslemede kullandığınız ürünün miktarını arttırarak yaklaşık olarak bir iki haftalık, 3 haftalık süreç içerisinde tamamen natural beslemeye geçebilirsiniz. Bunun güzel tarafı şu, mikrobiyata yavaş yavaş yeni besinle ilgilenmeye başladığı için ona karşı bir bakteri zenginliği oluşturabilmeye zaman kalıyor. Zaman kazanmış oluyor. Dolayısıyla da siz bunu bir 3 haftalık döneme yaydığınız zaman, bir yelpaze oluşturduğunuz zaman çok daha rahat bir şekilde mikrobiyata oluşuyor. Bu da vücudun vereceği reaksiyonları ciddi anlamda düşürüyor ve bu zenginleşmeye hani şunun gibi düşünün, bir insana birdenbire çok miktarda para verirseniz birçok insan bunu çarçur eder, nasıl harcayacağını bilemez. İşte bunun gibi bir mantık var işin içerisinde ama yavaş yavaş verirseniz kafasında plan yapmaya başlar, biriktirmeye başlar. İşte ev alayım ilk önce der, araba alayım ilk önce der. Bunun gibi bir mantık işliyor organizmada da. Yavaş yavaş tanıştırdığınız zaman buna bir hazırlık yapıyor ve böylece natural mamaya geçtiğiniz zaman total olarak artık mikrobiyata hazır oluyor ve ciddi anlamda faydalanım, emilim söz konusu oluyor. Çünkü artık mide ve bağırsak bunları sindirebilecek bir şekle, forma dönüşmüş oluyor. O yüzden eğer böyle bir geçiş yapacaksanız şunları da kullanabilirsiniz. İlk önce freeze dry ürünleri kullanabilirsiniz. Yani soğuk kurutma ürünlerini kullanabilirsiniz yavaş yavaş başlamada, ilk etapta. Bunun haricinde ısıl işlemle kurutulmuş olan, yani kurutma ürünleri kullanabilirsiniz. Bunun haricinde yine tencerede hafif pişirerek yapabilirsiniz ve yavaş yavaş tamamen çiğ ürünlere geçebilirsiniz. Çünkü biliyorsunuz ısıl işlemler bazı proteinlerin ve amino asit zincirlerinin denatürasyonuna, yani bozulmasına sebebiyet veriyor. Bazı <coughs> vitamin ve minerallerin de emilimini azaltıyor çünkü yapısı bozuluyor. O yüzden çiğ beslemede yararlanım çok daha yüksek olduğu için hedef hep çiğ beslemeye yönelimlidir. O yüzden kuru mamadan ilk önce hafif ısıl işlemli tencere yemeği ya da freeze dry ürünler, ondan sonra da çiğ mama olabilir ya da kuru mamaya hafif çiğ mama ekleyip gittikçe miktarını arttırarak soft bir geçiş yapabilirsiniz. Gerçekten de kuralına uygun bir şekilde soft geçiş yaptığınız zaman göreceksiniz ki köpeğinizin sindirim sistemi buna bu süre içerisinde uyum gösterecektir ve hiçbir sindirim problemi yaşamadan, işte kusma, ishal veyahut da tam tersi kabızlık gibi bir problem yaşamadan köpeğiniz rahatlıkla yeni rasyonuna, lezzetli rasyonuna kavuşabilecektir.